Kaymakamım, çok değerli Gürsu Belediye Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Meclis Üyelerimiz, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanları ve kıymetli basın mensupları, hepiniz Bursa'nın ve Türkiye'nin en yeni, en modern ve en özellikli hayvan bakım ve rehabilitasyon merkezine açılış törenine, Gemi Seyir Terası'nda açılış törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, bu güzel havada sizi burada ağırlamaktan büyük keyif duyduğumuzu belirtmek isterim. Hibe ödüllü örnek projemiz Gürsu Belediyesi'nin vizyon projeleri arasında yer alıyor. Belediye hizmetleri tarihine baktığımızda yine bir ilki ilçeye kazandırması bakımından da ayrıca kıymetli. Gürsu merkezine araçla 5 dakika gibi bir kısa sürede ulaştığınız merkez Dışkaya yolu üzerinde 2. kilometrede bulunuyor. Belediye Başkanı Sayın Mustafa Işık'ın turizm ve hayvan dostu şehirler vizyonu perçinleyen 3 duraklı bir turizm rotasında burası ilk durağı. Katırlı Dağı'na çıkarken sizi karşılayan bu ilk durak Gürsu Sokak Hayvanları Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi. Akabinde yine ilçe tarihinde bir ilk olan ve hali hazırda ikinci etap çalışmaları süren Gürsu Mesire Alanı yeşile ve doğanın güzelliğine tüm hemşehrilerimizi doyuracak. Final durağımızsa Avrupa Seçkin Turizm Destinasyonu'nda dereceye giren Ericek Adrenalin Parkımız. Dolayısıyla Bursa'nın doğu yakasındaki bu güzellikleri sizlerle keşfetmek ayrıca keyifli. Efendim, şimdi projenin doğuş hikayesini ve detaylarını aktarması üzere çok değerli alkışlarınızla Gürsu Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Işık'ı sahneye davet ediyorum.
Evet, çok saygıdeğer milletvekillerim, değerli kaymakamım, AK Parti İl Başkan Vekilimiz, İl Başkan Yardımcımız, İlçe Başkanım, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, daire müdürlerimiz, komşu ilçemizden gelen değerli müdürlerimiz, amirlerimiz, çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, çok değerli, biliyorsunuz önümüzde bir seçim var, belediye başkan aday adayı arkadaşlarımız, çok değerli dostlar, değerli muhtarlarım, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben hepinizi sevgiyle, saygıyla, Cenab-ı Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Evet, bugün burada iki projemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. 2019'da 25 projeyle yola çıktığımız bu serüvende Cenab-ı Allah bize nasip etti. Bugün 40. projemizi açıyoruz. Projemizin bir tanesi seyir terası. Hep Gürsu halkının hayaliydi. Gürsu'ya çok yakın bir mesafeden Uludağ'ı seyretmek. Biz de zaman zaman bu bölgeye gelip bu bölgeden Hangi bölgeyi yaparsak Bursa'yı daha güzel seyredebiliriz diye planlamasını yaptık, hayalini kurduk ve gördük ki burası sol tarafına, doğu tarafımıza baktığımız zaman Turanköy'ü, sağ tarafımıza baktığımız zaman Görükle'yi görebileceğimiz panoramik anlamda muhteşem bir yer. İşte biraz sonra inşallah hep beraber bu tesisleri gezeceğiz. Bir diğer projemiz de hayvan dostu projemiz. Aslında biz bu projeyi daha önceden yapacaktık. En iyi hayvan rehabilitasyon merkezi nasıl olur diye bunun araştırmasını gerçekleştirdik. Ve Ar-Ge İnovasyon Merkezi'ndeki arkadaşlarımız da havuzda topladığımız bilgileri proje haline getirdi. Tam biz ihaleye çıkarken Türkiye Belediyeler Birliği ve Orman Bakanlığı bir yarışma açtı. Dediler ki en güzel hayvan rehabilitasyon merkezi ve bakım merkezi nasıl olur diye Türkiye'deki belediyelerin bu yarışmaya katılmasını davet ettiler. Biz de aslında şunu düşünüyorduk. O projede güzelliklerini alıp bizim projeye monte edelim ama yaptığımız proje en iyisi olsun diye bu hayalle biz aslında bu projeye katıldık. Ama gördük ki biz daha çok çalışmışız ve yüzlerce proje içerisinden bizim projemiz birinci oldu, ödül aldı. Burada altyapısını oluşturan, projesini çizen bütün arkadaşlara gönülden çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu aslında Türkiye'ye örnek bir proje oldu. Bundan sonra Türkiye'nin herhangi bir ilçesinde yapılacak olan bu tip projeler örnek olarak bizim proje gösteriliyor ve farklı belediyelerden gelip bizim projemizi inceleyecekler. İnşallah onlar da kendi illerine, ilçelerine bu güzel projeden yapmış olacaklar. Tabii biraz önce yine arkadaşımızın söylediği gibi geçen hafta İspanya Sevilla'daydık. Yani yine bizim şimdi biliyorsunuz bazen muhalefet hep dert yanıyor. Pandemi oldu, deprem oldu, iş yapamadık diye. Aslında burada bunun en güzel örneği. Yani dezavantajı avantaja nasıl çevirebiliriz diye Gürsu Belediyesi bunun en büyük örneği. Biz bu pandemi sürecince çalışma arkadaşlarımızla beraber Adrenalin Park'taki eksiklerimizi bitirdik ve yine Avrupa Birliği bir yarışma açtı. Kırsal kalkınmada turizm yarışması. Biz de bu yaptığımız güzel projeyi Avrupa Birliği'ne sunduk. Tabii Türkiye'de ödül almak çok güzel bir şey ama Avrupa'da da onlarca ilin, ilçenin başvurduğu yarışmada dereceye girmek daha güzel bir şey. Orada da tek Türk projesi olarak bizim projemiz derece aldı, ikinci oldu. Geçtiğimiz ayda yine İspanya'nın Sevilla Belediyesi özel davet etti Gürsu Belediyesi'ni. Dereceye giren projeniz gelin, burada 96 ülkeden gelen turizmci Girişimci kardeşlerimize anlatın diye. Allah da bize böyle bir fırsat verdi. Orada gittik hem bizim projemizi hem Bursa'nın güzelliklerini hem de Türkiye'nin güzelliklerini onlara anlatmış olduk. Allah nasip etti, çok güzel hizmetler yaptık. Allah'a çok şükrediyoruz. Çünkü bize bu imkanı sunduğu için. Ve biz bu hizmetleri yaparken hep teşkilatımızı, milletvekillerimizi hep yanımızda gördük. Biz bir aileyiz ve biz sadece bu ailenin Gürsu'daki mihmandarlığını yapıyoruz ve bütün aileden aldığımız destekle de bu hizmetleri yapıyoruz. İşte yine bugün burada teşkilatın kuruculuğundan bugüne kadar olan birçok arkadaşımız var. Önceki dönem ilçe başkanlarım var. Yine beraber çalıştığımız arkadaşlar var. Bu bir büyük bir aile ve sizler varsınız ve bu büyük bir aileyle de büyük bir projeyi açıyoruz. Tekrar bizleri yalnız bırakmayıp geldiğiniz için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Özellikle bu projede emeği geçen yapımından projenin çizimine ve burada özellikle yüklenici firmaya, müteahhite, taşeron firmaya, bütün çalışan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve bu soğukta sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Bizleri yalnız bırakmayıp geldiğiniz için sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Saygıdeğer konuklar, merkezimiz bir ay gibi kısa bir sürede bu hale geldi. Hazırlanma aşamasından söz ediyorum elbette. Bu kısa süre içerisinde uzman ekibimiz 146 kedi, 37 köpek, 3 kuşu, yani totalde 186 canımızı tedavi etti. Ayrıca 40 minik dostumuzu da kısırlaştırdı. Bu önümüzdeki dönemde yapılacak çalışmalar için de iyi bir referans diye sizlerle de özellikle paylaşmak istedim. Efendim çok değerli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Fethi Yıldız aramıza katılmışlardı. Ben sizleri selamlaması için sahneye davet ediyorum. Buyursunlar.
Saygıdeğer milletvekillerim, Mülki İdare Amirim, Gürsu Belediye Başkanımız, İl Başkan Yardımcılarımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri ve bereketli toprakların bereketli insanları. Ben tüm zamanların en güzel şehri Bursa'mızın Büyükşehir Belediye Başkanı Onur Aktaş Bey size selam ve saygılarını getirdim. Tabii Sayın Başkanımız birlik ve beraberlikten bahsetti. Ülkenin sizin yolda, yürüdüğünüz yolda birlik ve beraberliğe muhtaç olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Siz burada bu birlik ve beraberliği sağladığınız için eserleriniz ortaya çıktı. Hatta geçenlerde başkanıma dedim ki, başkanım ben bazen İnegöl tarafından gelirken orada billboardlar var. İlk defa sizin bir eserinizin o billboardda olmadığını gördüm dedim. Lütfen bize bu alışkanlığımızdan vazgeçirmeyin. Her defasında o billboardda sizin yaptığınız işleri görmek istiyorum dedim. Tabii Hayvan Rehabilitasyon, Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi Avrupa ödüllü bir örnek proje. Ben bu konuda emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Seyir Tepesi güzel bir yer. Ben bu konuda emeği geçen herkese kutluyorum. Başarılar diyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun efendim.
Efendim çok değerli Bursa milletvekillerimiz, AK Parti Bursa milletvekillerimiz de aramızda. Ben Sayın Milletvekilimiz Emine Yavuz Gözgeç hanımefendi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanım, ilçe başkanım, önceki dönem ilçe başkanlarımız, il başkan yardımcılarımız, sayın muhtarlarımız, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, çok değerli hemşehrilerim, her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii gerçekten başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Yeni yeni projelerle tanıştırıyor. Hem Gürsu ilçemize hem Bursa'mıza değer katıyor. Tabii ki aslında bizim medeniyetimiz hayvanlara değer veren bir medeniyet. Biliyorsunuz Osmanlı'da Gurabana Laklakan ismi biraz söylemesi zor ama şöyle diyeyim, göçmen kuşlar ve leylekler için bakım ve tedavi merkezi. Osmanlı'da ilk açılan, aslında dünyadaki ilk hastane Bursa'mızda biliyorsunuz. Burada da bir hayvan bakım ve rehabilitasyon merkezinin olması çok önemli. Bizim medeniyetimiz her canlıya, her yaratılmışa değer veren bir medeniyet. Düşünün, göçmen kuşların bile yollarında giderken tedavisini, bakımını düşünen bir medeniyetin mensuplarıyız. Dolayısıyla bizler için hayvan, insan, tüm yaratılmışlar Allah'ın birer yaratılmışı olarak değerli, güzel. Ama bakıyoruz ki maalesef biliyorsunuz Gazze'de, Filistin'de İsrail bırakın hayvanları, kadın, çocuk demeden tüm insanlığı öldürüyor. Aslında insanlık ölüyor Gazze'de ve maalesef tüm dünya sessiz. Bakıyorsunuz dünya hayvan haklarından bahsediyor. Bakıyorsunuz dünya kadın haklarından, çocuk haklarından bahsediyor. Ama orada binlerce çocuk, binlerce kadın bombaların altında. Hastaneler bombalanıyor. Böyle bir şey savaşta bile görülmez. Ama maalesef dünya sessiz ve Sayın Cumhurbaşkanımız burada yine biliyorsunuz görüşmeler yapıyor. Hiçbir gün durmuyor ve bunu çözebilmek adına adımlar atıyor. Biz de görüyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımızın biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'de Dünya beşten büyüktür sözü ve daha adil bir dünya mümkün tespiti ne kadar önemli, ne kadar değerli bir kez daha idrak ediyoruz. Tüm dünyada, tüm ülkede barışın tesisi, huzurun tesisi için aslında mış gibi yapmamak gerektiğini bir kez daha görüyoruz. Kadın haklarından, hayvan haklarından yanaymış gibi değil, gerçekten bunları düşünen bir medeniyet olarak bizler faaliyetlerimizi yapıyoruz. Tabii ak belediyecilik, belediyecilik sadece yol, kanalizasyon değil, aynı zamanda sosyal bir belediyecilik anlayışı. Dolayısıyla hem turizm, hem hayvanlar, hem sosyal tesisler açısından halka dokunan, halka hizmet yapan ak belediyelerimizi ben ayrıca tebrik ediyorum. Tekrar her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Bursa Milletvekillerimizden Sayın Ahmet Kılıç Beyefendi aramızda. Ben yine kendilerini sahneye davet ediyorum. Sizleri selamlaması için buyursunlar.
Saygıdeğer Kaymakamım, çok değerli Gürsu Belediye Başkanımız, AK Parti İl Başkan Yardımcılarımız, AK Parti İlçe Başkanımız, önceki dönem ilçe başkanlarımız, çok değerli muhtarlarımız, saygıdeğer Gürsullar, çok değerli misafirler. Ben de bu özel tesisin açılışı vesilesiyle bir araya geldiğimiz bu programda bu özel anın mutluluğuyla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Efendim, yerel seçimler inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde 21 yıldır olduğu gibi sizlerle beraber yazdığımız hikayenin devamı olacak. Bu vesileyle kalkınan Türkiye'yi her anlamda inşa etmeye sizlerle birlikte devam edeceğiz. Ben bu tesisin temel atma programında da buradaydım. Sayın Başkanımızla beraberdik. Nasip oldu, bugün açılışına da geldik. Çok özel bir tesis dedim hakikaten. Türkiye'de örnek alınacak bir tesis. Bu vesileyle başta Gürsu Belediye Başkanımızı ve bu projeye katkı sunan herkesi bir kez daha tebrik ediyorum. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur. Değerli vatandaşlarımız, AK Parti olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde milletimize hizmet etmek için azimle, kararlılıkla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve şu an itibariyle 2024 yılı bütçesini Plan Bütçe Komisyonu'ndan geçirdik. Türkiye yüzyılının ilk bütçesi AK Parti iktidarlarının da 22. bütçesi oldu. Türkiye tarihinde üst üste 22 bütçe yapabilecek başka bir iktidar şu ana kadar gelmedi. Bunun gururuyla yarınlara dair daha güzel bir gelecek inşa etmek için hep birlikte çalışacağız inşallah. Bu vesileyle bizler millet için çalışırken, halkımızın müreffeh yarınlarda daha da iyi noktalarda olması için gayret gösterirken elbette ki birileri de Türkiye'nin her zamanki eski günlerine dönmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Bunlarla alakalı karar verecek olan siz değerli vatandaşlarımızsınız. Nasıl ki tüm Türkiye'de 21 yılda güzel işleri sizlerden aldığımız destekle yaptıysak inşallah Türkiye'nin kutlu yürüyüşünü de bu vesileyle sürdürmüş olacağız. Ben bu özel tesisin açılışı vesilesiyle sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Emeklerini buraya sergileyen tüm halkımızı, çok değerli belediye çalışanlarımızı bir kez daha kutluyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak Kaymakamımız, Gürsu Kaymakamımız Sayın Naip Yavuz'u ben sahneye davet ediyorum, arz ediyorum. Buyursunlar efendim.
Değerli milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, çok saygıdeğer siyasi partilerin il temsilcileri, ilçe temsilcileri, muhtarlarımız, belediye meclis üyelerimiz, kurum amirlerimiz ve saygıdeğer Gürsu halkını ben de hem şahsım hem kurum adına en derin sevgi, saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum. Teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkürler sunuyorum. Burada hakikaten çok kıymetli iki eserin açılışına şahit olmanın onur ve gururunu yaşıyoruz. Gürsu ve Gürsu Belediyesi gerçekten ilklere imza atmaya devam ediyor. Bugün Gürsu'nun hayvan dostu bir ilçe olarak lanse edilmesinin onur ve gururunu yaşıyoruz. Gerçekten hem biraz sonra gezeceksiniz. Yani Gürsu gibi bir Gürsu ilçesi, yani doğuda lanse edilen bir ilçenin böyle kıymetli bir esere yüzlerce belediyenin, belki binlerce belediyenin girdiği bir yarışmada birinci olması ciddi anlamda bütün Gürsu'luları, başta bizler olmak üzere, ilçe kaymakamı olarak olmak üzere bütün Gürsu'ları ciddi anlamda onur ve gururunu okşamıştır. Ben bu projede özellikle hayvan barınma rehabilitasyon merkezindeki emeklerinden dolayı başta belediye başkanımız olmak üzere emeği geçen bütün arkadaşlarıma şahsım ve kurumum ve ülke halkı adına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Burası bir yıl öncesi gerçekten çok atıl durumda, çok kötü bir durumdaydı. O atıl durumda böyle muhteşem bir iki eserin ilçemize kazandırılmasından dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Atıl durumdaydı. Biraz önce biraz gösteride de vardı. Dolayısıyla gerçekten ve teşriflerinden dolayı bu arkadaşlarımızı yalnız bırakmadığından dolayı başta milletvekillerimiz olmak üzere gelen bütün arkadaşlarımıza hepinize teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah bu iki eserin ilçemize ve memleketimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerli destekleri için. Kıymetli misafirler, Sahipsiz Hayvan Bakım Evi Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimiz özellikle meraklıları için aktarmak isterim. 4310 metrekare kontrollü alan içerisinde 9 ayrı yapıyla toplamda 685 metrekare kapalı alandan oluşuyor. Projede 4.10 metrekare açık, 2.45 metrekare kapalı alan var ve buralarda 3 adet beşli, 3 adet 8'li olmak üzere toplamda 39 adet küçük padok yer alıyor. Bu padoklardan ayrıca da 5 adet büyük padok da yine tesisimizde bulunuyor. Gemi seyir terasını aslında aktarmak istemiyorum. Birazdan sizi oraya davet edeceğiz. Orasını özellikle yaşayıp görmenizi istiyoruz. Kurdelemizi kesmeden önce bir dua okuyalım isteriz. Değerli hocamız, vaiz hocamız Erdal Başokur'u ben sahneye davet ediyorum. Duamızı okusun, daha sonra açılışımızı gerçekleştireceğiz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde kişiye ancak çalıştığının karşılığı vardır. Ve sevgili Resul'ün, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de insanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir. Ya Rabbi, Gürsumuzun seçkin sakinlerinin her kademesine, erkeğinden kadınına, yaşlısından gencine, çocuklarına onlarca hizmet sunan belediyemizin yine şu anda iki güzide hizmetini, hayvan bakım tedavi merkezini ve gemi seyir terasını hizmete açıyoruz. Ya Rabbi, bu açılışımızı başta Gürsum'uza, Bursa'mıza, ülkemize hayırlara vesile eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu güzel hizmetlerin her kademesinde alın teri döken, imzası bulunan kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyetler, uzun ömürler lütfeyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizim milletimiz Yunus Emre'nin yaratılanı severiz, yaratandan ötürü diyen bir millet. Sevgili Peygamberimizin beli bükülmüş ihtiyarlar, dilsiz hayvanlar, meme emen çocuklar olmasaydı üzerinize bela yağardı. İşte bu anlayışla hayvan barınağı açıyoruz. Ya Rabbi, onların yüzü suyu hürmetine bu necip milleti her türlü kötülükten, kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu güzel milletimizin vücutlarına sıhhat, sağlık ver. Evlerine, iş yerlerine, arazilerine bolluk ve bereketler ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, yine kitabımızda üzerine rahmeti yazdığını buyuruyorsun ey rahmeti olan Allah.
Bugün Gazze'de soykırım oluyor. Yaşlı demeden, çocuk demeden, bebekteki kundaktaki yavru demeden insanlar katlediliyor. Sen zalimlerin hasmısın. Mazlumların, mağdurların yardımcısısın. Ey yüce Rabbimiz, o kardeşlerimize yardım eyle. Dünyanın neresinde olursa olsun, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, nerede zulüm altında inleyen kardeşlerimiz varsa onlara imdat eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu güzel açılışa şahitlik yapan, amin diyen kardeşlerimize de sağlık, sıhhat ver, evlerine bolluk ve bereketler ihsan eyle. Bu anı yaşayamayıp ahirete göçenlerin de ruhlarını şad eyle, makamlarını cennet eyle. Lillahi Teala'l Fatiha.
Hocam ağzınıza sağlık, teşekkür ediyoruz. Değerli protokol, kıymetli Gürsulular, kurdele kesim için sizi tesisimizin kapısına doğru alacağım.
Evet, buradayız. Başkanım, bir poz alırsak hep beraber çok güzel olur.
Bu ev köpeği bu.
Ev köpeği?
Ev köpeği.
Evde bakılmış bırakılmış sonra.
Bırakılınca hayvan şeye, insana
Evde bakıp bırakmak.
Bunlar en büyük
Başkanım.
Evde bakılabiliyor mu dedi. Yok, bakılabiliyor da evde bakılabiliyor. Peki.
Bir hayvanlarımızın çok daha steril ortamda çalışmak için sterilizasyon cihazımız, daha sonra bizim ameliyathane masamız, ameliyat masamız olmak üzere aşı dolabımız ve kilitli ilaç dolabımız olmak üzere burada ameliyathanemizi tamamlamış.
Çok maliyetli bir iş. İki tane veterinerimiz var. Ama biz bunu sürdürülebilir olabilmesi için de yanındaki kafeterya ve seyir terası oraya aslında bunun maliyetini geliri orası karşılayacak. Yani sürdürülebilir olabilmesi. Tabii. Burası böyle. Buyurun. Burada farklı kuşlar da var. Birkaç
Sevda papağanlarımız.
Ötüyor mu?
Ötüyorlar.
Efendim alırsak buradayız.